Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sude Sude Dudu Sude adlı takipçimin P K X D'deki hesabı çalınmış büyük ihtimalle. Çünkü bana giremediğini söyledi. Bugün sizlerle buna bakacağız. Şimdi yani. Ben bakalım hesabını çalan kişi çevrim içi mi? Şu an oyuna girdik. Bakıyorum hemen. Çevrim içi. What? Çevrim içi değil ama avatarı değişmiş. Bakın göstereyim. Sude avatarını değiştirmiş. Ay olmuyor. Şuradan hemen. Bak. Çevrim içi değil ama avatarını değiştirmiş. Ben seni gelişmelerden haberdar ederim Sude. Eğer açılmazsa bana yaz. Ben sana haber, ben seni haberdar ederim. Çevrim içi olursa yine çekerim. Tamam mı? Bye bye.